Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz diyelim. Bugün e, sizlerle birlikte çok sevgili, çok kıymetli Başak etkili Başak Burcu arkadaşlara bakmak istiyorum. Sevgili yükselen Ay Burcu ya da kendi burcu Başak olan arkadaşlar için detaylı, kapsamlı bir yedi günlük yakın gelecek ve sonrası için okuma yapmak istiyorum. Ee, söylediğim gibi tabii ki Güneş burcu, yani kendi burcu Başak olanlar, yükselen Ay burcu, hatta bir Başak niyetini aklımdaki kişi, çevremdeki biri bir Başak içinde dinleyen herkese şifa getirecek, ee, enerjilerini artıracak bir açılım olacak diye düşünüyorum. Bakalım sevgili Başaklar, bu kartlar neler söyleyecek? Değnek Prensi kartı, Kupa Kralı kartı, Para Beşlisi kartı ve Para Sekizlisi kartı. Şimdi sevgili Başak etkili arkadaşlar, burada özellikle e, tabii ki hani beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun dedik ama kolektifin geneline baktığımızda çok e, yakın geçmiş, uzak geçmiş fark etmez. Geçmişten mesaj alıyoruz. Çok çok da önemli. Zamanında e, sizlerin ekstra gösterdiği çaba, ekstra verdiği emek, çektiği acılar, cefalar, sıkıntılar, bunlara rağmen sevgili Başakların tam olarak hak ettiğini, karşılığını veremeyen ya da zamanında olmamış, bir şekilde gerçekleşmemiş olan bir karşılıklı enerji alanı görüyorum. Ve aslında baktığım zaman bu enerji alanı kimilerinizde hala aktif, kimilerinizde ise yavaş yavaş aslında baktığımızda izini kaybettirmiş. Hani tabii ki kolektif bir açılım. Hep söylüyorum, net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Lakin e, sevgili Başak etkili arkadaşlar, burada baktığımızda esas, esasen sıkıntı şurada. Aşk hayatınızda eski bir partner, iş başvurusunda bulunup olumsuz geçen bir süreç ya da bunun haricinde farklı farklı belki bir mahkeme negatif sonuçlanan, belki hani uğruna çaba sarf edip karşılığını alamadığınız bir durum. Ee, bu konuyla alakalı özellikle karşınızda bulunan patrondur, ex partnerdir, farklı bir kişidir, hakimdir, avukattır. Tekrardan sizinle ilgili işte fotoğrafınız olur, bir belge olur, resminiz olur, herhangi başka bir şey olur. Sanki alıp e, tesadüfi bir şekilde sizler ondan vazgeçtikten sonra Saatlerce inceleyecek. Yani mesela eski partneriniz açar, bir fotoğrafınızı açar, düşünür, düşünür, tartar. Ya da mesela bir eski işveren C V'nizi açar, bakar bakar düşünür veya bir gözüne çarpan bir belge, bir dosya, bir şeyler olur. Ve bu konuda aslında tekrardan Değnek Prensi kartı ile birlikte beklemediğiniz bir anda dönüş alırsınız. Kupa Kralı kartı aslında yengeç, akrep, balık etkisi verir ama bunun haricinde baktığımızda gerçekten yürekten istediğiniz, duygusal anlamda çok böyle yüklü hissettiğiniz bir süreç, döngü ve durumdan da bahseder. Ve aslında burada baktığım zaman sevgili Başak etkili arkadaşlar, bu olmayan e, konuyla ilgili de gerçekten e, olduracağınız bir sürece doğru ilerliyorsunuz. Yani açacaklar, dediğim gibi saatlerce sizi düşünecekler, inceleyecekler, tartacaklar ve onun neticesinde Değnek Prensi kartıyla adımlar atacaklar ki birazdan net tarihlerde vereceğim. Ama bu bir haftalık süreçte incelendiğinizi, mercek altında olduğunuzu hissedersiniz. Kimilerinize birden bir ağırlık çöker, Allah korusun geçmişler olsun diyelim. Bir rahatsızlık çöker. Bir şekilde aslında baktığımızda bunun sinyalini alırsınız. Kimileriniz çok uyur, kimileriniz uykularından uyanır. Çok az uyur. Geceleri farklı şeyler hisseder. Bazı sinyaller vardır. Bunları alırsınız ama bir şekilde dediğim gibi kapanan bir defter tekrar açılmak üzere. Şimdi sevgili Başak etkili arkadaşlar, başka nasıl, ne tarz durumlar yaşayacağım şeklinde soracak olursanız, özellikle burada para sekizlisi kartı ve para beşlisiyle aslında bu süreç zaten çok oyalanacağınız bir süreç olacak. Kendinizi çok net e, o alanı düşünmemek adına oyalayacaksınız, oyalayabileceksiniz. E, bu hayatınızda bir takım telaşlarla olacak. Kimileriniz de işte işe odaklanır, kendine odaklanır, farklı bir hobiye odaklanır, farklı şeylere odaklanır. Bir şekilde aslında kendinizi e, oyalayacaksınız ve bunun akabinde de baktığımızda çok yoğun e, bir süreç ardından yukarıda dediğim şekilde önemli dönüşler alacaksınız diyelim. Bu aralar sevgili Başak etkili arkadaşlar çok önemli, çok kritik görüşmeleriniz olabilir. Bu görüşmelerle ilgili baktığım zaman aslında şunu söylemek istiyorum. Dediğim gibi tarih vereceğim ama bu aralar kesin kararlar almayın. Çünkü bu aralar değişime çok müsaitsiniz. Yani bir iş görüşmeniz olur. Hemen yarın gidip başlamayın veya hemen onaylamayın. İşte farklı bir işiniz olur. Hemen bir şeyleri neticelendirmeyin. Bir ameliyat kararı olur, farklı bir şey olur. Hani retro mantığıyla düşünün. Birine adım atacaksınızdır. Hep böyle aslında çok önemli iletişimleriniz olsa da mümkün mertebe birkaç hafta erteleyin. En azından bu yedi günlük süreç bandında bir şeyler konusunda tabii ki biz ihtimalleri yorumluyoruz. Olasılıklar dahilinde çok kesin büyük adımlar atmak yerine zaman kullanın. Sürece yayın. Bunun faydasını göreceksiniz. Bunun haricinde sevgili Başak etkili arkadaşlar, E, kariyer yıldızınız çok parlak. İşi olmayanlar iş bulabilir. Sizde veya hanenizde, çevrenizde. E, işi olanlar bir terfidir, yükselmedir. E, kalıcı ve çok olumlu etkileyecek bir iş değişikliğidir. Bu tarz şeylere açık olabilirsiniz. Yine bunun haricinde Kupa Kralı kartı ile birlikte aslında baktığımızda e, gerçekten hayal kuracağınız, Başaklar ayakları yere basan burçlardır, sağlamcılardır, daha mantıktır ama hayal kuracağınız ve hayallerinizin gerçekleşmesini yürekten isteyeceğiniz süreçler. Ama dediğim gibi aslında şu an bu hafta bir zemin hazırlayacaksınız. Fakat gördüğünüz üzere geçmişi de bağlayacak şekilde çok önemli dönüşler alacaksınız demek istiyorum. Sevgili Başaklar, bu aralar e, özellikle evinizde sıkıntılar çıkabilir. Ev içerisi, hane içerisi, tamirat, tadilat, e, arızalar, su kesintisi, elektrik kesintisi, bu gibi şeylere dikkat edin. E, veya hani bir mobilya, araç, gereç, beyaz eşya, bunların değişimi gerekebilir ve değiştirme kararı da alabilirsiniz. Yine bu aralar e, Başakların gündeminde olabilir. Şöyle başka neler göreceğiz sevgili Başaklar? Mahkeme kartı, dünya kartı, değnek altılısı ve değnek yedilisi. Şimdi Başak etkili arkadaşlar, burada özellikle bir süreç içerisinden zaferle çıkma var. İçerisine doğru girdiğiniz veya çoktan e, hani girmek üzere değil, çoktan girip çıkmak üzere olduğunuz süreçlerle ilgili pozitif ve e, güzel neticeler alacaksınız. Mahkeme süreci, sınav süreci, mülakat, iş başvurusu, e, boşanma süreci, ne tarz bir süreç olduğu önemli değil. Sizin için hayırlı şekilde neticelenecek mi? Evet, bu bir hafta ve birazdan vereceğim vadeler aralığı sizler için aslında en hayırlısıyla bir şeylerin neticeleneceğini gösteriyor. Bunun haricinde baktığımızda sevgili Başak etkili arkadaşlar, çevrenizdeki bazı şeylerden bu ara çok rahatsız olacaksınız. Kimileriniz hani dedikodu yapan insanlar, kimileriniz gürültü, kimileriniz bir insanın yaptıkları, farklı farklı düşünebilirsiniz ama sizi rahatsız eden, rahatsızlık duymanıza neden olan bir insanla da tartışmış veya tartışacak olabilirsiniz. Ama aslında baktığımızda tartışmanız ya da bir problematik diyalog içerisine girmeniz çok her şeyi çözecek diye bir durum yok ama bir en azından netice sağlayabilir ya da en azından sizleri kısa bir sürede olsa hani rahatlatabilir. Bu tarz tartışmalara karşılıklı konuşma, yüzleşmelere de açık olmakta fayda var diye düşünüyorum. Bunun haricinde sevgili Başak etkili arkadaşlar, bu bir hafta içerisinde hastane, hapishane, mezarlık, bu tarz e, alanları ziyaretiniz olabilir. Sizden ziyaret bekleyen, bu tarz alanlarda ya gelsin beni görsün e, dediğiniz bir tanıdığınız olabilir. Böyle bir kişinin ortaya çıkma ihtimali de olabilir diyelim. Hemen e, şöyle artık birazcık daha tarihler almak istiyorum. Sevgili Başak etkililer, Başak burçları için.
Kılıç Kralı, denge kartı, İmparatoriçe kartı ve değnek dokuzlusu kartı. Bu aralar e, Başak etkili arkadaşlar çevrenizde de çok fazla gürültü, kavga, patırtı, tartışma, iniş çıkış var. Mümkün mertebe bunların dışında kalmanız size fayda sağlayacaktır. Hani nerede olursa olsun. Burada bir ikizler kova terazi etkisi görüyorum. Özellikle ikizler kova terazi, yengeç, akrep, balık etkili birinin bir konuyla ilgili sizlere bir destek olabilir. Ya da bu bir hafta ve birazdan aktaracağım tarih dolaylarında sizden bu tarz, bu burçlardan bir kişiye bir destek gidebilir. Karakter yapısı olarak birazcık dengesiz insanlar, e, duygu geçişlerini çok hızlı yaşayan insanlar olabilir. E, baktığınız zaman yüksekten düşme eğilimi olan insanlar olabilir. Ve baktığınızda da aslında yine e, belirgin özellikleri bu insanların hani birazcık daha böyle e, karakter olarak da bir öyle bir böyle insanlar olabileceğini görüyorum. Bunun haricinde Başak etkili arkadaşlar e, yine görünüyor. Düşen birine yardım edeceksiniz. Özellikle maddi yardım. Hani benim durumum çok iyi değil diyebilirsiniz. Ama yine de ufak tefek sanki bu aralar yardımlarınız, destekleriniz maddesel dünya, maddi boyutta da sizler için var gibi gözüküyor. Hemen e, şunu da tabii ki son olarak söyleyip sonrasında tarih vermek istiyorum. Bir şekilde bu dönem hayatınızdaki belirsiz, dengesiz alanları dengeleyeceksiniz. Bir borç alıp bir borcu kapatabilirsiniz. Bir şeyin çözüm yolunu bulabilirsiniz. Yani kısacası bu aralar bir yerden akıyorsa bir yerden dolduracaksınız. Bu tarz etkileriniz de olacak ki genel hatlarıyla baktığımızda maddi bolluk, bereket zaten bu tarz sinyallerde kapınızı çalacak diyelim. Bilenler bilir, ben her zaman net olmak ve tarih vermekten yanayım. Tabii ki daha detaylı, net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel tarihler alabilirsiniz diyelim. Hemen farklı bir destemize geçelim. Çok sevdiğim bir deste, özel açımlarda da her zaman kullanmaktan yanayım. Bakalım sevgili Başaklar, Başak etkili arkadaşlar size neler söyleyecek bu kartlarımız. Gizem kartı, saklanan durumlar, bilinmesi istenilmeyen gerçekler, şahsi meseleler ve sırlar. Bu aralar e, sizin de sırlarınız varsa bunlar da dahil olmak üzere aslında pek çok şey e, ortaya çıkabilir, ayyuka çıkabilir. Yine hani bu tarz alanlara karşı ve bu tarz durumlara karşı da sevgili Başak ve Başak etkililerin temkinli, dikkatli olmasında fayda var diyelim. Ee, sabır kartı, olacak ya da gelecek olanı telaş etmeden bekleme, zamana teslimiyet, kendini sürece bırakma. Bu aralar çok oyalanacaksınız ama bakın en başta belirttiğim şekilde sürekli size teklifler, beklemediğiniz insanlardan, durumlardan e, geri dönüş etkileri de Kapınızı çalacak diye düşünüyorum. Hemen şöyle bir kart, yani çok güzel görüyorsunuz. Beklemek, olayların zamana bırakılması, süre tanımak, acele etmemek, ummak. Tam da yukarıda dediğim yine enerjinize sağlık. Ee, bir şeyler konusunda kalıcı adımlar atmak için zaman tanıyın, süreç tanıyın. Ee, ki tarih olarak da şunu söyleyeyim. Tabii ki net tarihler dediğim gibi hani e, birazcık daha bireysel danışmanlık gerektirir. Onun için söylediğim kanallarla bana ulaşabilirsiniz ama bu ay Kasım ayına kadar, Kasım ayının ilk haftasına kadar, dokuz Kasım, on Kasım tarihlerine kadar bu ay ve önümüzdeki ay tüm bu sürecin etkilerine gebe olacak. Şimdi en önemli kartlara geçmek üzereyim. İnşallah bunlar da şifa getirsin. En güzel enerjilerle diyelim. Bakalım sevgili Başaklar konuşma kartları neler söyleyecek? Bunlar aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden onlara mesajlar e, ileten kartlar. Birazcık da rahatsızım, kusura bakmayın. E, ya da evrenden size, sizden evrene mesajlar ileten kartlardır. E, şöyle ben üç tane seçeceğim. Çok önemli kartlar. Lütfen odaklanalım. Şu birinci kartımız. Şu ikinci kartımız. Şu da üçüncü kartımız olsun. Üçünü de seçebilirsiniz ya da sadece bir tane seçebilirsiniz. Ama lütfen yorumlarda belirtelim, olur mu? Hani birinciyi seçiyorum, ikinciyi seçiyorum, hepsine niyet ediyorum. Ya da sadece hani ikiyi seçiyorum, iki ile üçü seçiyorum. Bu enerjileri totemlemenizi sağlayacaktır. Tabii ki beğendikten sonra yorum kısmından hype tuşuna basarsanız yine o da totem etkisi sağlar. Soranlara cevap olsun. Kartlarla kısaca sizleri baş başa bırakalım. Sonrasında mesajları alalım. Bakalım neler göreceğiz. En güzel enerjilerle diyelim. Birinci kartı seçen sevgili Başaklar. Ailem ve çevremde sorunlarım var. Önce onları halletmem gerekiyor. Karşı taraflarında bir takım kendi iç dünyalarında sıkıntıları olabilir. Ee, bu konularda dikkat etmek lazım. Ya da sizlerin çevrenizde sıkıntılı insanlar bulunuyor, barınıyor olabilir. İkinci kart, beni arama eğer bir gün seni istersem zaten ben sana bir şekilde ulaşırım. Yukarıdaki kişiler ile ilgili umudu kestiysek onlar artık bize ulaşsınlar ve ulaşacaklar. Üçüncü kartımız, hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm ama benim de hak etmediğim birçok şey oldu. Çok güzel, çok anlamlı bir mesaj. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum.